Akşam ele almaya çalışacağız. Öncelikle Sayın Albayrak sizle başlayalım. A İ H M'in Demirtaş kararı dedik. Öncelikli konumuz e, A İ H M bir karar verdi ve Demirtaş'ın işte özgürlüğünün ve güvenliğinin ihlal edildiğini belirterek serbest bırakılmasını gerektiğini söyledi.
Evet.
Bu karara imza attı ve tabii tepkiler geldi. Sayın Erdoğan karar tanımıyoruz dedi. Bugün Sayın Bahçeli de tanımıyoruz dedi. Soylu'dan ve hükümetten de açıklamalar var bu konuya ilişkin. Siz nasıl bakıyorsunuz ve Türkiye bu konuda ne yapmalı sizce?
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle Ulusal Kanal izleyenlerine ve tüm Ulusal Radyo dinleyenlerine e, saygılarımı e, arz ediyorum. E, yine e, gerek stüdyodaki Sayın Cem Toker'e ve Skype'tan katılan Sayın Şule Perinçek ve Sayın Murat Sarı değerli kamuoyu araştırmacısı arkadaşlarımıza da buradan saygılarımı iletiyorum. Ee, İnşallah bu Covid bir an önce sona erer ve hep birlikte aynı stüdyolarda e, sohbet ederiz.
Hepimiz onu tabii umuyoruz.
Evet. E, ben e, evet e, dün düzenli ve önceki gün müydü? Önceki gün e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi A İ H M diye kısaca e, telaffuz edilen e, den bir karar çıktı ve e, şu anda Edirne'de e, cezaevinde e, zannediyorum dört buçuk yıldır iki bin on altının e, sonlarından beri dört yılı aşkın bir süredir hapiste olan e, ve kamuoyunca da çok daha uzun yıllar hapisten çıkamayacağıyla ilgili bir kanaat olan e, Halkların Demokratik Partisi eski Genel Başkanı e, Selahattin Demirtaş'ın bir an önce e, hak ihlaline uğradığı ve tahliye edilmesi gerektiğiyle ilgili bir karar aldı.
Önceki.
E, tabii ki Türkiye'nin attığı imzalar sebebiyle e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, kararları e, yani duymamazlıktan gelemez, gelemeyiz. Yani oradan bir şey söylüyorlar e, ve Türkiye buna bir cevap vermesi gerekiyor. Ama dünyanın her yerinde olduğu gibi, e, tüm zamanlarda olduğu gibi e, hukuk Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de, Avrupa'da da, Amerika'da da, e, her tarafta olduğu gibi oralarda da siyaseten kararlar veriliyor. Çünkü
Türkiye bir cevap verdi ama Cumhurbaşkanı Erdoğan tanımıyoruz.
tabii ki, tabii ki verdi ve biz bu kararı tanımıyoruz dedi, e, katılmıyoruz dedi, reddediyoruz dedi. Çok net biçimde yani Türkiye'de e, icranın başındaki e, en tepedeki ismi Sayın Cumhurbaşkanımız bu kararı reddetti. Yine e, hükümete verdiği destek hepimizce malum olan ve e, Türk siyasetindeki önemli figürlerden Sayın Devlet Bahçeli de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olarak yine o da bu kararı e, tanımadıklarını söyledi. Biz zaten kamuoyundan da yani Türk milletinin kahir ekseriyeti de bu düşüncede olduğunu biliyoruz. Ama tabii ki e, bu olaylar e, e, Sayın Murat Sarı kamuoyu araştırmacısı, yani bunlar anketle kamuoyunun sözlerinden değil, e, hukukla cevap verilmesi gereken e, konular. E, fakat hukuk, e, hani derler ya tuz koktuğu zaman neyi dökeceksiniz? Yani bir şey koktuğu zaman tuz dökersiniz. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi benzer bir durumda ve Selahattin Demirtaş'ın e, terörle olan iltisakının onda biri, belki yirmide biri bile olmayan Batusuna mıydı?
Batasuna.
Batasuna e, için e, böyle bir şey söylemedi. Yani İspanya devleti e, Katalanların başbakanı e, olduğunu bildiğimiz ve bağımsızlık mücadelesi veren Katalanların meclisini kapattı, partisini kapattı, başbakanını aldı, hapse koydu. Ve bütün yönetim yöneticilerden birlikte. Demirtaş'la ilgili bu tahliye kararını veren Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi onunla ilgili hiçbir yorum yapmadı. Yani İspanya'nın toprak bütünlüğü e, var da Türkiye'nin toprak bütünlüğü yok mu? Veya İspanya'nın beka tehlikesi var, İspanya'nın parçalanma tehlikesi var da Türkiye'ye bir tehdit olduğu zaman bunu görmemezlikten mi gelecek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diye bir e, tenakuz içerisinde, bir çelişki içerisinde olduklarını e, haklı olarak ifade ediyorlar. Ve e, atılan imzayı ben hiç önemsemiyorum. Şundan dolayı önemsemiyorum. Normalde atılan imzaların ve verilen sözlerin anlamı vardır. Ama oyun kuralına göre oynandığı zaman bunların bir anlamı vardır.
Erdoğan karar siyasi dedi örneğin.
Kesinlikle karar siyasi. Yani bu Amerika'daki Halkbank davası gibi. Yani Türkiye şimdi Doğu Akdeniz'den gemilerini çeksin ve Amerika'nın isteklerine boyun eğsin, S dört yüzlerden vazgeçsin, tekrar Atlantik politikalarına dönsün. O Halkbank dosyası veya benzeri dosyaların hepsi, o en sonki müeyyidelerin hepsi birden yok olur. Ne oldu hukuk? O zaman Türkiye'nin yaptığı hatalar niye devam etmiyor? Demek ki siz hukuku bir sopa aracı olarak kullanıyorsunuz. Yani bir yola getirme, bir eğitim aracı gibi, sanki böyle hani bir eğitilmesi gereken bir ülkeymiş gibi. Türkiye böyle bir e, zulde olamaz, buna boyun eğemez ve bu kararı tabii ki ben de Sayın Cumhurbaşkanımız gibi ve Sayın Devlet Bahçeli gibi ve Türk milletinin kahir ekseriyeti gibi ben de kabul etmiyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sözlerinin hiçbirisi umurumuza bile değildir. Gitsinler önce İspanya'nın vermiş olduğu kararları değerlendirsinler. Avrupa'da teröre verdikleri desteklerden vazgeçsinler. Türkiye'nin toprak bütünlüğünü tehdit eden her tehlikeyi kendileri için de bir tehlike olarak kabul etsinler. Ondan sonra oturup konuşalım, değerlendirelim.
Peki e, Sayın Erdoğan'ın daha önce A İ H M'e yaptığı başvuruyu hatırlatanlar da oldu. Kendisi işte başvuru yaptı A İ H M'e, e, şimdi niye kabul etmiyor ki? Bunları da hatırlatanlar oldu.
Evet, iki bin üç iki bin iki yılında iktidara gelmeden önce gerek Sayın Erdoğan'ın e, hakkı yendiğinde, gerekse de e, Sayın Abdullah Gül'ün eşinin e, üniversiteye başörtülü olarak giremediğinde başvuru yaptıklarını biliyoruz. Fakat seçimi kazandıklarında bu dilekçelerini geri aldılar. Bir de gerek Sayın Gül'ün eşi e, Hayrünnisa Hanım'ın, gerekse Sayın Erdoğan'ın e, yasaklanan siyaset, siyasi hakları gerçekten bir insan hakları ihlaliydi. Ve Türkiye'nin iki bin iki yılındaki e, durumuyla, yani o günkü konjonktürle bugünkü konjonktür arasında kıyaslanmayacak derecede, bakın o günkü e, dönemi hatırlayın. Türkiye'de Kürtçe şarkı yaptım deyip E, bunu filmini çekecek, klibini çekecek bir yönetmen arıyorum diyen Ahmet Kaya'yı insanlar linç ederek, çatal bıçaklarıyla kovalayarak Türkiye'den sürgüne gönderdiler.
iki bin iki değildi ama o.
E, o doksan dokuzdu ama yani iki bin iki ve öncesini söylüyorum. Şimdi böyle bir Türkiye yok şu anda. İkincisi, Tayyip Erdoğan veya Abdullah Gül'ün eşi silahlı bir eyleme mi başvurmuşlardı? Halkı katliama mı çağırmışlardı? altı yedi sekiz Ekim olaylarındaki gibi Kobani bahanesiyle halk ayaklansın ve e, Güneydoğu'nun e, mütedeyyin Müslüman Kürtlerini katledin der gibi bu IŞİD'cileri, bu IŞİD'cileri dediği Güneydoğu'nun dindar Kürtleri ise Yasin Börü gibi evlatlarımız on altı yaşında, on yedi yaşında kurban eti dağıtan çocuklar Selahattin Demirtaş'ın bu çağrısı üzerine canlarını verdiler. O gün elli üç kişi öldü. Bakın sadece o gün ölen elli üç kişiden dolayı bile Selahattin Demirtaş'ın gün güneş yüzü görmemesi lazım bu ülkede.
Anladım. Bir bir
O yüzden öyle e, Abdullah Gül'ün eşinin başvurması, Tayyip Erdoğan'ın başvurmasıyla falan Selahattin Demirtaş'ın durumu bir değildir. Bu da ayrı bir çelişkidir.
Anladım.